Ya ver şunu tamam, Allah Allah.
Bravo şey ya. Yine baş... Gerçi ne zaman bitti ki, değil mi?
Mal mal konuşma be.
Mal. Bravo, bravo. Çok güzel. Sen kendine gel, sonra bana da beklerim aşkitom.
O zaman telefonumu karıştırmayacaksın Çetin. Bana böyle maço tavırlarla gelme. Allah Allah.
Başınız sağ olsun Hale Hanım.
Ne işiniz var eşimin odasında?
Acil gönderilmesi gereken evraklar vardı. Taylan Bey'e bırakmıştım imzalasın diye. Onları almaya geldim.
Tamam. Ee, çıkın lütfen. Ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Başınız sağ olsun.
İçinde bir yerlerde beni hala biraz seviyor muydun? Yaşasaydın bir şansımız daha olur muydu? Olmazdı.
Ha, başkasının çocuğunu çal, evlat hasreti çektir. Ondan sonra geç karşıma sızlan, öyle mi? Yok öyle ya ama.
Ben ona annelik yaptım.
Onun annesi var zaten. Bana bak, beni iyi dinle. Dediğim gibi yapacaksın. Yoksa polise gider seni hapse attırırım. Anladın mı?
Anladım.
Seni ben mutlu edeceğim Asiye. Çetin değil.
Abla ne konuştun o Berkant'la? Ne istiyor senden? Ay yemin ederim hiçbir şey anlamıyorum artık ben.
Ben anlıyor mu sanki Beyaz? Meleğim gitmiş benim. Daha ona içim yanarken bir de bunlar. Ben artık neye üzüleceğimi, neye sıkılacağımı şaşırdım vallahi.
Abla niye anlatmadın o zaman Çetin Bey'e bildiklerini? Adamlar tekne mekne bir şeyler diyormuş işte. Anlatsaydın bulurlardı Meleği.
Ona anlatsam Berkant polise gidecekmiş. Ne yapayım, elim kolum bağlı. E bir hapse girmedim kaldı zaten.
Abla bak, sen polisten kaçmakta hiç iyi yapmıyorsun. Hem kendin için hem de Melek için. Kır artık şu inadını. Gidelim polise, her şeyi itiraf edelim. Ne olacaksa olsun bu halimizden daha iyidir.
Gidemem Beyaz, gidemem. Yeter artık, üstüme gelme. Nerede kaldın hayatım ya? Boynum çok acıyor hala. Doktor çıkarabilirsin dedi boynunu ama geçmedi ağrısı.
Tahmin ediyorum. Onun için de sana bunu aldım.
O nedir ya?
Gel bakalım. Nasıl? Daha iyi mi?
Komik bir şeymiş.
Ne yapayım? Daha iyisini bulamadım.
Aşkım. Aşkım.